İstanbul'da çok önemli adreslerden birisi de Genco Erkal'a veda ettiğimiz adres efendim. Unutulmayacak bir isim Genco Erkal. Töreni muhabirimiz Fatma Nur Boylu izliyor. Sözü vakit kaybetmeden Fatma Nur'a bırakalım.
Seçil, arkamdan alkış seslerini duyuyorsunuz. Dakikalardır insanlar burada gözleri yaşlı şekilde Genco Erkal'ı son kez uğurluyorlar burada. Bu kez alkışlarını yüzüne değil cenazesine karşı yapıyorlar. Ben hiç vakit kaybetmeden göstermek istiyorum. Hakikaten çok etkileyici bir atmosfer hepimiz için. Gözleri yaşlı kiminin, kimi gülümseyerek dakikalardır, dakikalardır alkışlar sürüyordu. Şimdi biz bu yayını neden burada yapıyoruz? Muhsin Ertuğrul salonundayız normalde, bu gösteri merkezi burası ama içeriye giremedik. Çünkü içerisi çok kalabalık ve o kalabalık koridora buralara kadar da taşmış durumda. İşte insanlar buradaki ekranlardan, oyuncular, sevenleri, ailesi, herkes bulabildikleri her yerde onun gösterisini izliyorlar. Bakın burada ekranlara yansıtılıyor ve cenazesi orada şimdi bir etkinlik de içeride devam ediyor ve dakikalar boyunca alkışlandı. <clears throat> Hoşça kalın dostlarım benim, hoşça kalın. Siz canımda, canımın içinde, kavgamı kafamda götürüyorum. Hoşça kalın dostlarım benim, hoşça kalın. Resimlerdeki kuşlar gibi dizilip üstüne kumsalın, mendil sallamayın bana, istemez tek hecesiz elveda. İşte bu sözlerle vedasını duyurdu usta sanatçı Genco Erkal. Seçil, aslında <clears throat> affedersiniz, sen de çok iyi bilirsin, hepimizin meslek hayatı boyunca yapmaktan korktuğu bazı yayınlar vardır. Genelde bunlar cenaze yayınları olabilir. Benim için bu isimlerden biri, başına gelen isimlerden birisi Genco Erkal'dı. Çok sevdiğim bir sanatçıydı. Gösterilerini gidip takip ettiğim, tüylerim ürpererek dinlediğim. O yüzden bir yandan bu yayını yaparken, anlatırken de bu atmosferin içerisinde etkilenmemek elde değil, bu şekilde hissediyorum. Her bir dizesi ama sanatından, sanatçılığından ziyade belki ayrı bir yere koymak doğru olmaz ama bu hayattaki mücadelesiyle de, direnişiyle de, duruşuyla da her zaman örnek olmuş bir sanatçı oldu. Yaşamın sırrını, hayatın sırrını çözen çok az insan varsa bu dünyada elbette onlardan biri Genco Erkal oldu. Bu yüzden de hiçbir zaman geçmişe değil, yaşadıklarına değil, hep geleceğe baktı. Umudu kaybetmemi, direnişi kaybetmemeyi biz Ondan öğrendik. Genco Erkal'ın ölümü kurucusu olduğu Dostlar Tiyatrosu'nun sosyal medya hesabında Nazım'ın veda şiirinin dizeleriyle duyuruldu. Bugün dostları da onu yine yalnız bırakmadılar. Hep güneşin sofrasında selamlardı, güneşin sofrasında karşılardı sanatseverleri. O masadan bugün de ayrılmadı. Ne yazık ki kanserine karşı yaşam mücadelesini kaybetti Genco Erkal ve ardından ailesi usta sanatçının sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı ve 86 yaşında bu dünyadan uzaklaştı. Usta sanatçı o veda videosunda şunları söylüyor. İşte böyle geçti şu yeryüzünde bana tanınmış olan süre, hayata teşekkür ediyorum bana bütün verdikleri için dedi ve ardından videoda kariyerinden kesitler yer aldı. İstanbul'da bugün burada Muhsin Ertuğrul sahnesinde bir tören düzenleniyor ve törenin ardında Genco Erkal'ın cenazesi ikindi namazından sonra Zincirlikuyu mezarlığına defnedilecek. Herkesin hafızasında başka bir gösterisi var. Herkesin hayatına bir şekilde dokundu Genco Erkal. Benim de olmak üzere. Özellikle Tülay Günal'la oynadığı son dönemde Yaşamaya Dair oyununu hiçbir zaman hafızamızdan silemeyeceğiz elbette. Çok usta isimlerle çalıştı. Hep Genco Erkal denildiği zaman akla hemen peşine Nazım Hikmet gelir. Nazım Hikmet'i o şiirleriyle, sanatıyla daha da büyüttü. Eminim Nazım Hikmet Genco Erkal'ın yaptığı bu mücadeleyi, bu çalışmaları görse onunla gurur duyardı. Hatta şöyle denir, Nazım'ın şiirlerini Nazım'dan daha iyi söyleyebilecek herhalde tek kişi Genco Erkal'dır. Daha doğrusu Nazım'ın şiirlerini Genco Erkal'dan daha iyi söyleyebilecek, anlatabilecek, aktarabilecek, hissettirebilecek herhalde tek kişi Nazım Hikmet'tir. Sözleri de hiç unutulmuyor elbette. Nazım Hikmet'in ölümünün 50. yıl dönümü için Genco Erkal'ın uyarlayıp yönettiği oyunda Tülay Günal'la oynuyor bu Yaşamaya Dair. Fazıl Say, Zülfü Livaneli olmak üzere değişik bestecilerin de Nazım şarkılarını seslendirdiğini söyleyelim. İşte o gösterilerden kesitler şu anda Muhsin Ertuğrul tiyatrosunda, sahnesinde de gösteriliyor. Bu kez Genco Erkal'ı onun sesinden değil başka seslerden dinliyoruz. Şimdi Genco Erkal tiyatrosu diyoruz. Bir başkaldırı tiyatrosu olarak da bahsedebiliriz. Peki Genco Erkal kimdir dersek, tabii ki upuzun başarılarla, emeklerle, mücadelelerle dolu bir hayatı var ama işi yaşamak olan bir sanatçı. Ne mutlu ki yaşamın sırrını çözmüş bir sanatçı olarak ifade edebiliyoruz. Bu bilince, cesareti, çalışmaya olan tutkusu, direnişi ve mücadelesini anlamdırmak çok daha kolay. Şöyle bir bakınca ardından keşke hepimiz onun gibi bu dünyayı terk edebilme şansına erişseydik elbette diyoruz. Çok Çok kısaca bir hayatından bahsetmek de gerekirse elbette. Aslında şimdikinden çok farklı bir çocuklukta geçirmedi. Daha çok küçük yaşlarda arkadaşlarının, sevdiklerinin, yakınlarının tanımından da bunu anlıyoruz. Yeteneğinin olduğu, bu işi en iyisinin yapabileceğinin göstergesini daha lise yıllarında elbette bizler de görüyorduk. Şimdi bu salonda özellikle Genco Erkal'ın için bir tören düzenlenmesinin ayrı bir anlamı var. Çünkü tiyatroya profesyonel olarak onu başlatan da Muhsin Ertuğrul'du elbette. O yüzden bugün Muhsin Ertuğrul salonunda anılması da elbette çok kıymetli. Dediğim gibi bakın dışarısı, burası çok kalabalık. Burası bir koridor. İçeriye, sahnenin olduğu salona giremiyoruz bile. Evet. Yine Nazım şiiriyle, o besteleriyle Genco Erkal alkışlanmaya devam ediyor. Evet. Nazım'ın şiirleriyle İnsan İnsan Fazıl Say'ın bestelediği parçalarla Genco Erkal anılmaya devam ediyor. Özellikle kendi sesinden dizeleri duyulduğunda herkesin gözlerinin dolduğunu görebilmek mümkün oluyor. O kadar çok başarısı var ki, o kadar çok eseri, o kadar çok kazandırdığı şey var ki Türk tiyatrosuna. Hakikaten pek çok sanatçı Türk tiyatrosuyla büyüyor ama Türk tiyatrosunu büyüten o az isimden birisi. Pek çok kişi onu Haldun Taner'in ünlü müzikali Keşanlı Ali Destanı'nı yönettiği ve oynadığı o eserden biliyor, TRT'de yayınlanırdı. Kimisi Kendi uyarladığı oyunlarla biliyor ve elbette burada bir delinin hatıra defterini es geçmemek mümkün değil. Hepimizin bilet bulabilmek için günler öncesinden sıraya girdiğimiz o süreç ve şu da önemli, 1965'te bu Rus yazar Gogol'un o Bir Delinin Hatıra Defteri adlı öyküsünü tiyatroya uyarladı ve Türkiye'de batılı bir metne dayalı sahnelenen ilk ve tek kişilik oyun oldu elbette. Bu da çok önemli. Genco Erkal 1969'da Dostlar Tiyatrosu'nu kurdu aynı zamanda. 1982 yılında At ve 1983 yılında Faize Hücum filmleriyle en iyi erkek oyuncu dalında Antalya Film Festivali'nde iki kez Altın Portakal ödülünü aldı. Ama şunu da belirtmek lazım, sadece sanat için değil, bu toplumda yaşayan her bir bireyin özgürlüğü için, demokrasi arayışı için de biz onu biliyoruz ki bu anlamda Genco Erkal hakkında 2016 ve 2020'de yaptığı iki paylaşımdan dolayı Cumhurbaşkanı hakaret suçundan 1 yıldan 2 aydan 4 yıl 8 aya kadar hapis cezası istemiyle bir iddianame hazırlanmıştı. 2022'de görülen davada hakim atılı suçun unsur oluşmadığına hükmetti ve ünlü sanatçı beraat etti. Genco Erkal'ın verdiği röportajlarda kendi anlatımıyla, kendisi için hazırlanan belgeselde ve en önemlisi gösterilerinde görünür hale getirdiği o şiirlerle birlikte onu anlamak daha da mümkün olacak. Ama bu güneşin sofrasında dostlarından hiçbir zaman ayrılmayacak.
Evet Fatma Nur, böyle tek hecesiz elveda dedin Azm'ın o dizeleriyle ama ona bir çırpıda veda etmek ya da Genco Erkal'ı böyle bir çırpıda anlatmak hakikaten mümkün değil. Diğer gündem başlıklarına geçeceğiz ama şurada konuşsak Genco Erkal'ı seninle 3 saat boyunca konuşuruz sanırım. Son hatırlatman çok önemli. Hani kavgamı kafamda götürüyorum dizelerini de hatırlatmıştı o veda ederken, bir dosyası bulunmaktaydı değil mi? Bütün hayatı kavgayla ama sanat için geçen bir isimdi. Rahmet dileyelim bir kez daha. Çok teşekkür ediyoruz Fatma Nur Boylu'ya ve Ömer Harun Ünal'a. Şimdi bir de Ordu'ya gideceğiz.